Evet, tekrar merhaba. Şimdi yavaş yavaş admin paneli kısmını geçiş yapacağız. Şimdi ürünler sayfasını bir açalım. Şuradan ürünleri bir açalım. Bunları bir toparlayıp düzelteceğiz. Hakkımızda sayfasını da oluşturacağız. Ürünler sayfasına giriş yaparken önce bizi giriş yönlendirecek. Admin parolamız da 1234. Beni hatırladı diyelim ve giriş yapalım. Şimdi burada data table'ımız var. Şu ikinciyi kullanacağım ben. Yukarıdakini kaldıracağım. Tasarım kısmına geliyorum. Şurada ürünleri indeks sayfasına. Şimdi tasarımı siz de kendinize göre uygularsınız. Şurada data tables diyor. Şurada home data tables. Bunlar sayfanın şu kısımları oluyor. Buna ne diyelim? Dashboard da diyebiliriz. Burası da ürünler. Şuraya da yine ürünler sayfası, artık siz nasıl uygun görürseniz. Şimdi şurada bir yapı var. Main content kısmında. Kart kısmı ile ikiye ayrılmış durumda. Ben dediğim gibi ilk kartı kaldırıyorum. İkinci kartı kullanacağım sadece. Şöyle kaydedelim. Refresh yaptığımızda bakın sadece burası kaldı. Şuraya bir açıklama ne isterseniz kendinizle ilgili onu ekleyebilirsiniz. Tasarım kısmında çok ayrıntıya da girmek istemiyorum. Şimdi hakkımızda sayfasını da oluşturalım. Hakkımızda sayfasını da şurada Tables kısmında Simple Tables'tan üreteceğim. Şunlardan sadece bir tanesini kullansak bizim için yeterli diye düşünüyorum. Şimdi uygulamamızda bir tane hakkımızda controller oluşturacağım. Add diyorum. Hakkımızda olacak bu. Add dedik. Controller'ımız geliyor. Index kısmına tıklıyorum. Add view diyorum. Layout kullanacağım. Index olsun adı ve add diyorum. Hakkımızdan index sayfası buraya gelmiş oldu.
Evet, şimdi admin kullandığımız şablona geliyorum. Burada bir tanesini açalım. Tables'lar var. Simple Tables'ı kullanacağız. Şu bizim işimizi görecektir. Evet, bunun için admin için kullanacağımız şablonda Pages'e giriyorum, Tables'e giriyorum. Simple HTML var. Bunu Notepad++'la açıyorum. Şimdi burayı iyi izleyin. Body'nin içinde nav kısmını kapatıyorum. Bunda benim işim yok. Aside var. Bunda da benim işim yok. Benim işim şu. Content Wrapper'da. Bunu ufaltıyorum ve şu kısmı kopyalıyorum. Şöyle açtığımda da gördüğünüz gibi 703'ten 1166'ya kadar olan kısmı kopyalamış oluyorum. Bunu alıp şu kısmı yapıştırıyorum. Şimdi hakkımızdayı şöyle bir görelim. Hakkımızda sayfası da bu şekilde geldi. Şimdi burada sadece şunu kullanacağız. Onun ayarlamasını yapalım. Şöyle şunu kopyalıyorum. Ve tasarım kısmına geliyorum. Ctrl F diyorum. Bakın o burada. Şurada şu Content Fluid'in içinde şu bizim herhalde istediğimiz MD6 ile başlayan 30. satırdaki. Diğerlerini kaldıracağız büyük ihtimal. Şu yan yana satırlardan biri. Şu gidecek. Sadece ilk MD6 ile başlayanı tutacağız. Bunu sildim. Sonra gelen row var. Sonra gelen row var. Bunlardan da kurtuluyorum. Ve şöyle bir kaydediyorum. Şunu bir refresh yapıyorum. Umarım yanlış bir şey silmedik. Hop gitti. Şunu bir daha View in browser diyelim. Evet. Altta bir tane kalmış. Hemen neredesin sen diye şunu bir açalım. Şurada bir tane kalmış arkadaşlar. Onu da şuradan uçuruyorum. Allah, bir tane daha kalmış. O da burada. Onu da sildim. Şurada onun açıklaması herhalde.
Kaydettim. Refresh yaptım. Evet, sadece bu kaldı. Şimdi bunu bir genişletelim. Sen MD6 olma, 12 ol. Ya da orayı boş bıraksak da full orayı saracak herhalde. Evet. Bu da bizim ne sayfamız oldu? Hakkımızda sayfası oldu. Hemen şu üste geliyorum. Şu kısma hakkımızda sayfası diyorum. Kaydedelim. Şuraya da hakkımızda yazalım. Şimdi şöyle de sizler de aynısını yapmanız açısından şöyle aşağı doğru indiriyorum. Hangisini kullanacağınızı anlamanız açısından bu tabloyu kullanmanız yeterli. Evet. Şurada da kaydetsek bu şekilde dönecek. Ve hakkımızda sayfasının içeriklerini de bu şekilde burada oluşturacağız. Evet. Şimdi controller'ımızı oluşturduk. Hakkımızda controller'ını. Burası admin panelinin içinde olduğu için buraya kullanıcı girişiyle giriş yapılması lazım. Yani güvenli bir alanda olması lazım. O yüzden biz bunun başına geliyoruz. Authorize annotation'ını ekliyoruz. Bu sayede artık buradaki girişler kullanıcı girişi sayesinde olacaktır. Bir sonraki videoda görüşürüz.